Herkese merhaba. Uzun zamandır kanalım için hiçbir şey yapamıyordum, hiçbir şey paylaşamıyordum. Çünkü çok ağır ve yoğun bir dönemden geçiyordum. Ee, hem eğitimler, hem kişisel işlerim, hem de biraz bazı sorunlarım olduğu için hiçbir şekilde zaman ayıramadım, içerik üretemedim kanalım için. Ki biliyorsunuz burası zaten benim e, yani iş olarak yaptığım bir şey değil, para kazandığım bir alan değil. Benim bir e, bu işi tabii ki iş olarak yapıyorum. Ayrıca burası sadece hobi olarak ve sizlere fayda verme amacıyla zamanım olduğunda e, içerik ürettiğim bir alan benim için. E, şu an yirminci Arkana'dan bahsedeceğiz. E, biliyorsunuz on dokuza kadar anlattım arkanaları. on dokuz, yirmi ve yirmi biri on beş Eylül'e kadar, e, özür dilerim yirmi, yirmi bir ve yirmi ikiyi on beş Eylül'e kadar bitirmeye çalışacağım. Çünkü on beş Eylül'de e, derslerim başlıyor. İkinci üniversiteye başlıyorum. E, psikoloji e, eğitimi e, başvurdum üniversiteye klinik psikoloji için. O yüzden e, çok yoğun bir dönem başlayacak. Muhtemelen buraya zaman ayıramayacağım. Belki ara sıra ayda bir falan bir video atarım ama e, çok fazla söz veremiyorum. Belki de ayırabileceğim, bilmiyorum. E, ama zamanımın kısıtlı olacağı net. O yüzden e, en azından arkanaları tamamlayayım diyorum. Bakalım zaman bulursam tamamlamaya niyet ettim. Gelelim yirminci arkanaya. Şimdi arkadaşlar yirminci arkanadan bahsedersek eğer, soy enerjisini aktaran, bize anlatan bir arkanadır. Yani bilgeliği, soyla bağlantı enerjisini aktarıyor. Aynı zamanda mahkeme arketipidir. yirminci arkanası olan insanlar böyle doğuştan bilgeliğe sahip olan insanlardır. Bilgelik yeteneğine sahiptirler. Yani çünkü akaşik kayıtlara, yeryüzünün o bilgi alanına bağlanabiliyorlar ve oradan gerekli bilgileri çekebiliyorlar. Tabii ki herkes e, yapıyor demiyorum. Çünkü bu bazı insanların davranışları dolayı, yaşadığı hayattan dolayı bu bir e, yetenekler kapanmış olabiliyor. Bazıları kendi üzerinde çalıştığı için bunları kullanabiliyor. Yani herkes de farklılık gösterebilir. Yine yirmilerin sezgileri çok güçlüdür, gelişmiş e, sezgiye sahipler. Yani birdenbire oturduğun yerde kafana bilgiler, fikirler, düşünceler gelir. Sanki birisi sana yukarıdan fısıldamış gibi. Bir durumu ele aldığın zaman da böyle olayların gidişatını önceden kestirebiliyorsun. Sıklıkla dejavu yaşarlar e, yirmiler. Önsezi yeteneği de çok güçlüdür. Ve insanları iyileştirme, insanların sorunlarının o özünü açıkça görme, doğru yönü gösterme gibi yeteneklere sahip insanlardır. Aynı zamanda yirmi bize ölüler dünyasını, yani alt astral dünyayı, e, daha doğrusu ölüler dünyası ile alt astral dünya ile daha yüksek olan göksel alemleri, yani melekler, ilahi varlıklar dünyası arasındaki bir borudur. Bir e, araçtır diyelim yirminci arkana. Eğer kişi bu enerjinin pozitif yönü üzerinde çalışıyorsa, pozitifini kullanıyorsa, e, yükselmiş üstadlar, koruyucu meleklerle temas kurar. Yani e, onlar böyle Tanrı'nın aracıları haline gelirler. Meditasyon sırasında mesela sorularına cevap alır bu kişiler, insanları iyileştirmeye yönelik böyle yeni bilgiler gelir, yöntemler gelir onlara. Görünmeyen iplerle de soylarının karmasıyla bağlı oluyor bu insanlar. Ölmüş akrabalarıyla sık sık rüyalarında buluşuyorlar. Rüyalarına girer yani akrabalar. Bazı işaretler verir bu kişilere, uyarır, yön gösterir. Yani e, bu insanlar aslında atalarının tarihini öğrenme, soylarının baş edemediği tüm o negatif programları analiz etme, bunları deneyime dönüştürüp kendi gelişimleri için kullanma gücüne sahip olanlardır. Kendileri üzerinde çalıştıkça da soylarının karmasını da şifalandırılıyorlar. Bütünüyle yeni bir varoluş düzeyine geçerler. Burada kabullenme, sevgi, farkındalık hüküm sürer. Anne babalarıyla ve tüm akrabalarıyla çok muhteşem ilişkileri oluyor. Soyları da e, tabii ki pozitif kullandıkları zaman enerji onları destekliyor, dayanak oluyor onlara. yirminci arkanaya sahip olan bir kişi her zaman yakınlarına yardım etmeye hazırdır. Kendisinin de onlardan destek göreceğini biliyor çünkü. Ama bu arkananın pozitif hali kader matrisinde oldukça nadir görülür. Çoğu zaman negatifte çalışıyor. yirminci arkana ruhun yani bu soya ilk kez gelmediğini gösteriyor bize aslında hem de. Geçmiş yaşamda tamamlayamadığı görevlerini tamamlamak için muhtemelen geri dönmüş bir ruhtur. Bu şekilde düşünelim yirmiyi. O yüzden çoğu zaman dediğim gibi e, negatif çalışıyor. Peki arkananın negatif tarafı nasıl çalışıyor? Buna da bakalım. Negatif durumda yirminci arkana böyle şöyle anlatayım. Böyle yirminci arkanaya sahip olan insanlar böyle ya, çok yargılayıcı insanlardır. Uzlaşmaz insanlardır. Çoğu zaman bu yargılama ebeveynlere, diğer akrabalara yönelik oluyor. Ve içlerinde böyle yakınlarına karşı büyük bir kırgınlık var. Onları oldukları gibi kabullenemezler. Çok sık sık böyle e, ağızlarından böyle anne ya da babanın davranışlarını eleştiren sözler duymak mümkündür yirmilerin. Mesela annem nasıl böyle davranabilir, babam nasıl böyle davranabilir, insan nasıl böyle bir hayat yaşar, nasıl böyle bir şey yapar gibi gibi. Yani ebeveynlere karşı böyle kibir, onları eğitme isteği, kendi onlardan üstün, böyle daha bilgili, daha bilge hissetmek. O yıllarca biriken, o omuzlarında taşınan kırgınlıklar, o negatif özelliklerini, yirminin negatif özelliklerini bu, bu şekilde yansıtıyor. Ve yakınlarını eleştirdikçe de tabii ki kendilerini de soylarının karmik senaryolarını tekrar etmeye mahkum ediyorlar farkında olmadan. Yani hayatları o eleştirdikleri akrabalarının hayatına benzer bir şekilde şekillenmeye başlar. Ve yirmiler doğumdan önce kendi görevlerine, bu yaşamda edinmeleri gereken o planlanmış deneyimlere uygun olarak tabii ki ülkeyi, bedeni, ebeveynlerini kendilerinin seçtiğini hatırlamaları gerekiyor. Negatif durumda olduklarında, yani düşük frekanslı titreşimlerde oldukları için depresyon, korku, kırgınlıklar, işte suçluluk duygusu, bunlar sarsar yirmiyi. Ee, negatif düşünceler döngüsünden bir türlü çıkamazlar. Yani bu tür insanlar karmik hastalıklara da çok yatkındır. Özellikle soydan aktarılan hastalıklara. Genellikle e, negatifte oldukları zaman böyle hayatta, yaşamda bir hedefleri yoktur. Yani varoluşun anlamını bulmak için böyle kafayı sürekli yorarlar buna. Ama pozitifte tabii ki böyle değildir. yirminin karmik görevleri nedir? yirmi böyle insanların en önemli görevi, eğer yirminiz varsa, özellikle mesela doğum gününde e, varsa, işte doğum ayında demiyorum çünkü yirmi orada olmaz. E, diyelim ki doğum yılında yirmi çıkmışsa veya hatta karmik kuyruğunuzda yirmi çıkmışsa, e, özellikle bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani e, ebeveynleri mutlak e, affetmek, affetmek değil de hani olduğu gibi kabul etmek, kabullenmek. Onların e, o hiyerarşiyi bozmamak, soy senaryolarının kendi kaderinde de tekrarını durdurmak gerekiyor. Ve bunu ancak sevgiyle, bağışlamayla, kabullenmeyle, atalarını kabullenme yoluyla gerçekleştirebilir kişi. Aynı zamanda o kendi bilgelik yeteneklerini de unutmamaları gerekiyor. Yani bunu geliştirmeleri gerekiyor. Yüksek güçlere daha sık başvurmaları ve sezgilerine güvenmeleri gerekiyor bu kişilerin. Ee, daha çok böyle e, yüksek göksel alemlere yönelmeliler aslında. Negatif duygulara, depresyonlara, böyle o içsel e, çalkantılara takılıp kalmamaları şart. Ve çok önemli bir şey var yirmi için söylemek istediğim. Eğer ebeveynlerinizde bir şey hoşunuza gitmiyorsa, onları bir şey için yargılıyorsanız ya da eleştiriyorsanız şunu bilin. Geçmiş yaşamlarınızda çocuklarınızla aynı şekilde davranmışsınız ve şimdi kendi eylemlerinizin meyvelerini topluyorsunuz. Bu birinci nokta. İkinci nokta, büyük olasılıkla o eleştirdiğiniz bu kişilik özellikleri zaten sizde de mevcut. Belki sizde o kadar belirgin şekilde ortaya çıkmamış ama eğer kendinize böyle dürüst olursanız ebeveynlerinizin sizin aynanız olduğunu zaten anlayacaksınız. Ayrıca şunu da bilmek, anlamak çok önemli. Biz soyumuzu rastgele seçmeyiz.
E, negatif soy programlarını da böyle gökyüzünde birileri bize eziyet etmek istediği için değil de tam tersine ruh geçmiş enkarnasyonlarından dolayı yalnızca kendisine uyumlu o negatif enerjik programlara sahip olan bir soyu seçer. Kendimiz seçtik. Yani esasen kendiniz için çalışıyorsunuz burada ve soyun kuyrukları, yani soyun o baş edemediği şeyler size ek yük olarak verilir. Örneğin mesela diyelim ki bir kişi geçmiş e, enkarnasyonunda köylü e, hemşehrilerini diyelim ki mülksüzleştirmiş. Geçmişte oluyordu ya böyle şeyler. Yani onların büyük emekle kazandığı her şeyi ellerinden almış. Şimdi o mülksüzleştirilmiş atalar, yani mülksüzleştirilmiş daha doğrusu atalara sahip bir soydan bedenlenmişsin. Bilinçaltı düzeyde onun üzerine para kötülüktür, paraya sahip olmak tehlikelidir gibi bir soy programı etkili olmaktadır. Tamam mı? Mesela benim karmik kuyruğumda dört var. Bakın yirmi değil dört var. Önemli e, noktada. Ve dört e, zaten e, geçmiş yaşamda otoritesini yanlış kullanmış, insanların haklarını elinden almış vesaire olabilir. Olabilir. Böyle bir ihtimal var. Ve bunun e, yanı sıra ki benim karmik numeroloji haritamda karmamda yirmi var. Buradan e, mesela ben mülksüzleştirilmiş atalara sahip olan bir soyda bedenlendim bu hayatımda. Ee, işte babamın babasının e, babası ve onun kardeşleri e, mülksüzleştirildi. Her şeyleri ellerinden alındı. Hiçbir şeyler. Gerçekten de benim e, bilinçaltı düzeyimde böyle para kötülüktür, paraya sahip olmak tehlikelidir diye soy programları var. Hani bilinçli düzeyde bunu düşünmüyorum. Bilinçaltında var. Sürekli e, yani bununla ilgili sorunlar yaşadım. Bunun farkına vardım, dönüştürdüm. Yani dönüştürdüm, büyük ölçüde dönüştürdüm. Ee, ama farkında olmadığınız zaman sürekli finansal problemler yaşarsınız. Para elinize geçtiği anda ondan kurtulmak için aktif olarak uğraşmaya başlarsınız. Yani önceki yaşamınızda bu soyda paraya sahip olma korkusu tohumu ekilmiştir. Şimdi bu ektiğinin meyvesini biçmektedir kişi. Yani maddi zorlukları bu yüzden yaşarsınız. O yüzden e, soyunuzdan size aktarılan bir karma varsa bunu e, yani şey olarak, yük olarak görmeyin. Onlar için ben neden iyi dönüştürüyorum falan demeyin. Çünkü siz aslında kendiniz için, kendi karmanız için çalışıyorsunuz. Bunu unutmayın. yirmilerin dediğim gibi daima aileyle, akrabalarla güzel ilişkiler kurması gerekiyor. E, ilişkileri bozmaması gerekiyor. Her zaman arabulucu olması gerekiyor. Ve e, aileyi bir arada tutmayı bilmeli. Akrabaları bir arada tutmayı bilmeli. yirminin görevi budur. Ne olursa olsun kötü bir şeyler yaşanmışsa affedin, kabullenin. Aileyi bir arada tutun. Çünkü siz bunu yapmazsanız o yirmiyi negatifte çalıştırmış olursunuz. Bu şekilde yirminci Arkana ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur.
Eğer sizler için faydalıysa bu bilgiler, beğenmeyi, abone olmayı, e, kanala yani abone olmayı, hatta bu videoyu diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizde yirminci arkana varsa ve bu hangi tezahürleri sizde kendini gösteriyor, yorumda benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.